Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Geldik yaylara. Mayıs ayında iki bin yirmi üçte yayları neler bekliyor?
Şimdi, şimdi önemli. Şimdi ayın beşinde Zuben grubunda oluşacak ay tutulması ve on dokuz Mayıs'ta çok kuvvetli oluşacak olan yeni ayla beraber günlük rutin çalışma alışkanlıkları, beslenme alışkanlıkları ve günlük kurmuş oldukları rutinlerinde değişiklikler var. Yani şimdi çalışma alışkanlıkları değişiyor. Yani herkesin bir alışkanlığı farklı olduğu için bazısı işe giderken bazısı artık home office çalışmaya başlayacak. Bazısı işte bilemiyorum yani çalıştığı ortam, kavram değişiminden ziyade alışkanlıkları ve çalışma şekli değişecek. Altıdan geliyor çünkü. Şimdi bu önemli tabii ki ama birlikte çalıştıkları bazı kişilerin olumsuz yönlerini de görebilirler. beş Mayıs'tan itibaren bir kadınla sorun yaşayabilir. Mesela yollarını ayırabilir. Bu dönemde yollarını ayırdığı çalışma arkadaşları asla geri dönemez. Bunu unutmayın. Yani bu dönemde kendisi bir işi bırakırsa kendisi de bir işe geri dönemez. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü iş hayatı, kariyer hayatı ile ilgili pek çok e, dönüşümün olacağı bir süreç yaylarda. Çünkü baktığımızda tabii ki Jüpiter Koç'tan Boğa'ya doğru geliyor. Şimdi bir kısım e, yaylar geçtiğimiz yıl aşk, ilişki, çocuk, çocuklarıyla ilgili olumlu olaylar, şanslı e, olgular, şans da yaşadılar. Yani pek çoğu da şanslı ve güzel haberleri de aldıkları bir yıl yaşadılar. Yani yaşamlarında olumlu süreçler de yaşadılar. Hediyeler aldılar, destekler aldılar, ummadıkları çevrelerinde sürprizlerle karşılaştılar ve insanlar o beşten dolayı e, çok da desteklediler. Bir kısmı çocuklarının başarılarını gördüler, sanatsal yetiler geliştirdiler, kendi hayatlarıyla ilgili daha olumlu süreçlere girdiler ama en önemlisi de bazıları cidden aşık oldular. Aşk yaşamaya başladılar ve bu yirmi Nisan'dan itibaren de bu yoğunlaştı. Hatta bazıları biraz önce başladı. Tabii ki bu süreç önemli bir süreç. Şimdi o aşkın evlilikle süslenebilmesi için Jüpiter'in ikizlere girmesinden önce çalışmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatının çok yoğun olacağı on yedi Şubat'tan sonra, on yedi Mayıs'tan sonra önemli bir sürece giriyoruz. Şimdi burada tabii önemli bir süreç, para lazım, çalışmak gerekiyor. Hayat bu şekilde şekilleniyor. Bak bir kısım genç yaylar böyle yaşayacak. Aşık oldular mesela.
Önümüzdeki işte çalışıp para kazanıp yuvalarını kurmaya çalışacaklar. Yani bir buzdolabı olmuş bilmem kaç lira bir televizyon hiper falan nasıl yapacaklarsa Allah yani yeni evlenenlere yardımcı olsun. Öyle yüz elli bin lira işte e, evlilik kredisi mredisi de boş işler onlar. Bir avizenin fiyatını kimse bilmiyor. Yani bir buzdolabının fiyatını kimse bilmiyor. Acayip olmuş bu ortalık.
İnanılmaz.
Allah insanların yardımcısı olsun. Feci, feci durum. Ve ama yaylar para kazanacaklar tabii ki. Yaylar bu çalışmanın karşılığında ciddi ciddi elle tutulur para kazanacaklar. Şimdi tabii ki Jüpiter Boğa burcunda yaya, çünkü Yay burcunun yöneticisi zaten Jüpiter ve Boğa burcunu sever. Mali değerler, maddi değerler, elle tutulan değerler bunları gösterir. E bir de Jüpiter'e eğer bir başaktaysa, eğer Jüpiter'i şöyle bir e, yengeçteyse, Jüpiter'i eğer bir e, balıktaysa çok daha destekler. Yani biraz daha iyi olacak. Elleri açılacak. Jüpiter mali durumları genişletecek. Kilo vermek isteyenler kilo verecek. Ee, ama klasik olarak hayatına böyle rahat davrananlar kilo alırsınız çocuklar. altıncı evden Jüpiter genişletiyor. Ee, buna dikkat edin. Yani kilo vermek isteyen ve arzu eden yeme, içme alışkanlıklarını değiştirmeye başlıyor. Ve beş Mayıs'tan itibaren başlıyor biliyor musunuz? Bazıları ben bir daha şeker yemeyeceğim diyor ve yemiyor. Bazıları çok önemli bir tutum orada. Ben bir daha et yemeyeceğim diyor, yıllarca yemiyor. Yani burada kararlılık verir. Sevgiler.